Selamlar selamlar, ben QMD. Bugün sizlerle birlikte yeni bir site tanıtımına hoş geldiniz arkadaşlar. Geri döndüm. Şimdi burada bir tam ekran olur musun? Oluyor galiba. Şimdi ilk önce siteyi tanıtmadan önce nasıl bedava coin alacağınızı göstereyim. Şuraya Get Free Coins yazısı var gördüğünüz gibi. Buraya tıklıyoruz. Buraya QMDP. Düzelir misin? Ha, Get Coins diyorsunuz. Bedava 50 centinizi alıyorsunuz. Ondan sonra bu sitenin yani özel bir şeyi var diyelim. Biri bana davet ediyor. Özelliği var diyelim. Her gün isminizle buraya gelirseniz gördüğünüz gibi, açılır mısın o bölüm? İsminize WildCase eklerseniz bedava size 10 cent veriyor. Ekstra olarak ne derler ona? E-postanızda eklerseniz bedava 5 cent veriyor. Şimdi ben bu 10 cent almak istedim de ben free coins'ımı alamadım. Neden? Get free coins. You have reading. What the fuck? Neyse, ben ilk önce size kendi kasalarımı göstereyim. Buradan gösteremeyeceğiz sanırım ya. Bu hesaptan göstereyim o zaman. Bu sitede şey, nasıl diyelim, iki değişik kasa açma yolu var. Bir crash sistemi, yani crash olarak, bir de normal, nasıl desem, normal derken normal bildiğimiz klasik kasa açma şeyi. Crash'te belli bir kasa çıkıyor. Dur, şuradan bir kasa, işte bir item çıkıyor. Dur ya da devam et diyorsunuz. Mesela hemen açalım. 60 cent. Bu benim kasam arkadaşlar. Bunu öneririm. Bakın nasıl katlayacağız. 50 cent. Open case dedik. 10 dolarlık bir şey çıkarsa çıldırırım. Şansları bu arada %5. Şu ikisinin toplamı, şu ikisinin toplamı %5. Bunun arkadaşlar %93 gibi bir şey. Yani şu 3.5, şu 3.5 gibi bir şey olması lazım. Yok. Aynen ona benzer bir şey. Bu da 93 gibi bir şey olması lazım. Ve neden açılmadan? Size yoğunluk var diye mi acaba? Opening'de de bıraktı. Kesinlikle arkadaşlar bu çıkar. Yani eminim bence bundan çıkan. Hala bir mesaj atıyor. Siteyi bir refreshleyelim ya. Dondu. Yoğunluk aslında çok yok ya. Bu ne bileyim. Yenilenmiyor bile, o kadar kanser bir şey. Burada da bir sürü, hayır, size 3 tane farklı hesabım var. Bu 3 farklı hesaptan size göstermek istedim. Sitede aşırı yoğunluk var. Oluyor böyle.
Yeni site güzel bir site olduğu için olabilir. Ya bu da bu sitede neydi ya, ismini unuttum. CSGO Roll'un sitesi. Yani kasa açma sitesi, CSGO Roll'un kasa açma sitesi. CSGO Roll bildiğiniz rulet sitesi. Rulet ya da ona benzer oyunlar. Abi hala opening'de kalıyor bu ya. Çünkü bu kasa kesin kar. 50 cent veriyorsunuz, 43 olursunuz ve sitede deposit yapmanıza gerek yok. Direkt item alabiliyorsunuz. Bu site neden böyle ki? Opening'de kalıyor. Neyse, bir sonraki kasaya geçelim. Bir sonraki kasaya değil, size bir kasa yapacağım. Şuradan şöyle gelelim. Kasa nereden yapılacağınızı göstereyim. Hatta benim için size kasa yapmanızı da isteyeceğim. Şimdi buradan klasik bildiğiniz ana sayfaya tıklıyorsunuz. Buradan klasik. Zaten direkt otomatik olarak size klasik atıyor. Oradan new case'e. Açılır mısın? Buradan create case. New case demenize gerek yok aslında. Direkt official case'e geldiğinizde create case gözüküyor. Neyse. Sallayın. Şimdi kasanızın ismini şöyle olmasını istiyorum. Yüklenir misin ha? Bakın ismi qmdp V1, yani versiyon 1 kasaları. 10 doları geçmesin. Yaklaşık 5-6 kasa açarım. Buradaki şey önemli değil. Buradan seçeceğiniz şey önemli değil. Bu yapacağım kasanın ve az önce gösterdiğim kasanın linklerini aşağıda bulabilirsiniz. Sitenin linkini de aşağıda bulabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Free coins'imiz QMDP diyeceğim. Böyle böyle ilerlemeyiz. Site aşırı kasıyor. Bak bak bak. Heh. Buraya ne yapacağınız önemli değil. Ben az önceki kasanın bir benzerini yapacağım. Bu AK ile yapayım bu sefer. K A yazdık, çok güzel. AK oku. Allah'ım nerelere gidiyor? Ha, içinde o şey geçtiği için herhalde. Şimdi benim taktiğimi göstereceğim. Hiç olmayacak. Fiyatı da çok yüksek. Allah belanı versin. Nerelere gidiyor bu site? Hiç böyle olmayacak, böyle yakından bile geçmeyecek şeyleri seçelim. Bakın mesela 10 dolara Pointless Array var. Seç. Sonra dördüncü sayfa, yani ucuzların olduğu yere gidiyoruz. Buradan herhalde dördüncü sayfada bir item falan var. Yok. Bunlar değil. Güzel bir AK istiyorum. Güzel bir AK. Hadi. Açılmasın ha. Oha, hepsi pahalı lan. Safari A falan yok mu? Dur, Safari A olması lazım. What the fuck? Safari Mesh yok sitede. Elite Build mi? Asıl alacağımız şu Elite Build'in şusu olsun. Bu ne? Bu Battle Scarred olmaz. Field Tested olsun.
İlla AK olmasın ya. Şuradan en kötü bir şey alalım. 3 kuruş falandır derken 3 kuruş, evet. Ha burada Zafer Meş. Şimdi bunları seçtik. En büyük bu. Bunu olabildiğince az tutacaksınız. 0.5. Gördüğünüz gibi direkt 40 cent oldu bile. Ama biz bunu yüksek ayarlayacağız ki 80 çok geldi. 3.5 yapalım.
A few moments later.
Vol birimiz böyle olsun. Yapacak bir şeyimiz yok. Tındır dırı dırın. Bu ne lan? Şimdi buradan bunu almıştık. Bundan hiçbir şey yapamıyorum. Bu da açılmadı zaten. Sitenin yoğunluğuna bak. Çıldıracağım. Hiçbir şey tıklanmıyor. Çıldıracağım. Şunu kapatalım. Bir şeye basalım bakalım. Nasıl bu gelir lan? %50 %50 aslında. En berbat kasam oldu. Hı. Kâr ettirdi. Şimdi sitenin linkini alıyoruz. Alabiliyor muyuz? Evet, aldık.
A few moments later.
Geri döndük. Ve başardım. %50 %50 kasası oldu ama yapacak bir şey yok. Allah, kulaklar, kulaklar cici. Kulaklar cici. Hadi dur. Helalsin. Easy. Şimdi isterseniz bunu satın. İsterseniz çekin. Gördüğünüz gibi 27 cent profit veriyor. Ama açıp da kaybetme şansınız çok yüksek. Çünkü bu kasa bildiğin olmadı yani. Bunu bir önceki kasalarım gibi bug'lı yapacaktım. Bug'lı derken nasıl desem, şöyle sesini kısayım. Yani bir matematiksel iş konuşuyor ve yüksek şey, yani yüksek para atıyorum, buraya Dragon Lore koyup bunu kasanın fiyatını 10 cent yapabilirsiniz. Yani bu sitede olmazsa bu sitede minimum şey istiyor da 50 cent istiyor ama dediğim gibi öyle kullanabilirsiniz. Zaten sitede bedava size buradan alırsanız 50 cent, buradan alırsanız 60 cent. Gelip bu kasayı kolaylıkla açabilirsiniz. Direkt profit. Yani dur, hatta birkaç kere demo atalım. Şöyle bir beşli demo atalım. Hatta paranız çoksa eğer, atıyorum yani siteye deposit yapıp ben burada oynarım, ben bunları katlarım derseniz kasamı öneririm. Herhalde bir affiliate için falan değil. Bakın izleyin. USPS geldi bir tane USPS kasası. Hadi canım be.
<laughs> Olmamış. Neyse ben eşyayı satıp devam edeceğim çünkü eşya benim işime yaramayacak. Sell. Hem bu hesapta depozitim yok. Şey mi? Hadi canım. Space Classic. Aa, benim kasam değilmiş. Benim kasam zannettim. Çünkü oluyor. Bunlar new case'e düşüyor ya. Case V1 yazsam çıkar umarım. Çıkmadı. Sayfayı geri gideceğiz. Hop geldik. 87 biraz bakalım katlayabiliyor muyuz? Batıyor muyuz? Öğrenelim. Sesini de duyalım, biraz kanser olalım. Umarım video çekiyordur ha. Tamamdır. Allah orayı açtım diye video alıyor. Derken batış. Dediğim gibi olabilir böyle. Çünkü kasa iyi yapmadım. Bakın 49 cent. Neyse yarın ben bundan bir tane daha açıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Aa, evet bay bay.